Ahval'den herkese merhabalar. Sıcak takipteyiz ve Fransa seçimlerini konuşacağız. Profesör Samim Akgönül'le. Samim, hoş geldin.
Hoş bulduk, merhaba, iyi yayınlar.
Profesör Akgönül, Strasbourg Üniversitesi Türk Etütleri Bölüm Başkanı ve sık sık kendisiyle Fransa siyaseti, Avrupa siyaseti konuşuyoruz. Bu kez aslında bir deprem e, denebilecek bir durumla aslında e, Macron hükümetinden bir bakanın da, başbakanın daha doğrusu e, sanıyorum tarifiyle bir şoktan bahsediyoruz. Risklerle dolu bir dönemden bahsediyoruz. Aslında anlaşıldığı kadarıyla e, başkanlık seçimleri turu yapıldı. Macron buradan e, hayli açık bir farkla yine kazandı, kazanarak çıktı, galip çıktı. Ama parlamento seçimleri bekleniyordu Samim. İlk turu yapılmıştı. İkinci turda karşımıza yepyeni bir manzara çıktı. Ve bu manzara aslında Fransa'nın e, yüzyıllardır siyasetinde pek rastlanmayan bir, bir manzara gibi görünüyor. E, bir depremden söz etmek mümkün mü?
Ee, şöyle, değişimin, yani uzun süreli yavaş bir değişimin sonuçlandığından söz etmek e, mümkün. Bu değişim şöyle bir değişimdi. Beşinci Cumhuriyet iki partili sistemi içselleştirmiş bir cumhuriyetti. Bu cumhuriyetin içerisinde Cumhurbaşkanı yedi senede bir seçilirdi. Sağcılarla solcular beş senede bir meclise girerler ve genelde Cumhurbaşkanı'nın karşı siyasi görüşünden bir hükümet kurarlardı. Yani koalisyon hükümet diyebileceğimiz, burada Fransa'da kohabitasyon, birlikte oturma dediğimiz bir, bir sistem. Bu tabii sistemi yavaşlatır.
Bir uzlaşma hükümeti, uzlaşma yönetimi.
Evet, bu tabii işleri yavaşlatırdı ama bir denge unsuru olarak da e, e, siyaseti şekillendirirdi. Yani Cumhurbaşkanı hangi siyasi görüştense tam onun Cumhurbaşkanlığı süresinin ortasında onun ters siyasi görüşünden bir hükümet gelirdi ve böylece bir denge olurdu. Bu her sene, her beş senede bir e, tekrarlanırdı. Jacques Chirac dedi ki eski Cumhurbaşkanı, ben dedi Cumhurbaşkanı olarak yedi sene olarak için seçildim. Fakat Cumhurbaşkanlığı süresini beş seneye çekiyorum. Ve Cumhurbaşkanlığı seçimleriyle genel seçimleri aynı döneme koyuyorum ki bu kohabitasyon, bu uzlaşma hükümetleri olmasın, benim kendi e, siyasal ailemden bir hükümet seçilsin. Ve gerçekten de öyle oldu. Jacques Chirac'tan sonra, Jacques Chirac'ın ikinci döneminden sonra bu kohabitasyon dönemleri bitti. Cumhurbaşkanı hangi e, e, siyasi görüştense öyle bir hükümet geldi. Ama bunun da tıkanmışlığının sonuna geldik e, şu anda. Birincisi, mer- kendini merkezde gören siyasal akımların temsili demokraside, ulusal temsili demokraside artık bir varlık gösteremedikleri, en azından gösterdikleri varlığın zayıfladığı e, açık. Onun yerine aşırı kelimesi...
Seçim ve sözünü kestim. Seçim sonuçlarını kabaca aktaralım izleyicilerimize.
Buyurun. Tabii.
Yani bu en son turun sonuçlarını e, Rakamlarla e, şekilde bir ara verelim ki oradan devam edebilelim.
Tabii. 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 E, seçim sonuçlarında e, Macron'un e, e, Cumhuriyet İleri Hareketi'nin de içinde olduğu koalisyon iki yüz kırk altı koltuk kazandı. Yani mutlak çoğunluğu kazanmadı, kazanamadı. Mélenchon'un yani e, radikal solunda içinde olduğu koalisyon e, yeni e, halk, e, ekolojik ve sosyal birliği.
Ekoloji ve sosyal, sosyal birliktelik, N U P E S.
Evet, o, bu, bu koalisyon birliktelik NUPES yüz kırk iki sandalyeyi elde edebildi.
Bu tanımlama tanımlamayın altını çizelim çünkü e, pek çok Fransa medyası da dahil aşırı sol deniyor.
E, popülist
Aslında radikal sol demek daha doğru. Çünkü aşırı sol, aşırı e, kavram birbirine.
çok doğru. İki sebepten dolayı. İki sebepten dolayı. E, birincisi, birincisi, birinci sebep yani yüz kırk iki milletvekili çıkartmış bir harekete aşırı demek artık absürt.
Evet.
Bir. İkincisi bu bir koalisyon. İçerisinde elbette eski Troçkistler, eski Stalinistler, eski komünistler var ki onlara da aşırı demek bir ideolojik bir saplantı. Fakat içerisinde sosyalistler var, yeşiller var, sosyal demokratlar var. O yüzden bu, bu birlikteliğe aşırı demek son derece tuhaf olur. Ee, ama asıl önemli olan elbette e, e, milli birliktelik, yani popülist sağın, gördüğün gibi burada da aşırı kelimesini kullanmıyorum. Çünkü aşırı kelimesini kullanırsam eğer aşırı olmayan sağın var olduğu anlaşılır. O yüzden burada popülist, milliyetçi, neo-milliyetçi e, sağ seksen dokuz milletvekiliyle tarihinin en çok milletvekilliği grubunu, en çok milletvekiliyle büyüyen grubunu kuracak. Bu gerçekten çok önemli bir e, önemli bir rakam.
Toplam kaç sandalye var Fransız parlamentosunda?
Burada e, hemen söyleyeyim, hemen söyleyeyim, hemen söyleyeyim. beş yüz yetmiş yedi.
beş yüz yetmiş yedi.
Evet.
Dolayısıyla Macron e, ve onun çevresinde toplanmış olan ve adı Birlikte diye değiştirildi. Aslında Cumhuriyet yürüyüşüydü Macron'un hareketinin adı.
Evet.
Onun çoğunluğu elde edemiyorlar ki bu bir aslında ilk denebilir e, Fransa siyaseti.
Doğru. Çok doğru.
E, radikal sol Mélenchon yönetiminde e, hayli e, önemli bir hamle yapmış durumda. E, yüz kırk bir dedin ve aynı zamanda yüz kırk iki e, ve e, radikal popülist diyelim istersen, e, Le Pen'in hareketi de görülmemiş bir şekilde bir sıçrama yaparak e, doksan küsur sandalyeyi elde etmiş durumda.
yüz kırk iki galiba. Doğru.
Şimdi bu ne ifade ediyor, ne anlatıyor Fransa siyaseti açısından? Seçmen e, Macron'u açık farkla, hayli açık farkla seçmiş oldu ilk de başkan olarak ama parlamento seçimlerinde bakıldığında başka bir e, başka bir mesaj çıkıyor ortaya. Yani ne diyor seçmen Fransa siyaseti için?
Birincisi, Jacques Chirac'ın düşüncesi bir müddet işe yaradı. Artık yaramıyor. Yani seçmen gene de gene de Cumhurbaşkanlığına bütün gücü vermeyi reddetti. Yani gene eskiden olduğu gibi bir nevi bir kohabitasyon, uzlaşma e, hükümeti e, kurulmak zorunda, uzlaşma yürütmesi kurulmak zorunda. Bu bir. İkinci mesaj çok önemli. Her bir iki seçmenden birinin daha azı sandığa gitti. Yani bu büyük bir şey, yüzde elli dört sandığa gitmeme e, oranı. Yani ulusal temsil
Yüzde elli dört sandığa katılım oranı yüzde elli dört.
git, gitmeme oranı. Hayır, abstansiyon, gitmeme oranı.
Gitme oranı. Ama bu, bu, bu tabii çok, çok dramatik bir oran.
Çok dramatik. Bu şunu gösteriyor. Ulusal temsili demokrasi can çekişiyor. Çünkü seçmenler, özellikle genç seçmenler, bu demek değildir ki politize değiller. Çok politizedir. Ama ulusal temsiliyetin herhangi bir işe yaradığını artık ikna, yaramadığını artık ikna olmuş e, durumdalar. Diyorlar ki işleri değiştiren ya bizden yukarıda, kapitalist sistem, küreselleşme, Avrupa Birliği her neyse işte kapitalist e, bürokrasi vesaire, ya da bizim değiştirebileceğimiz şeyler burada yerelde, şehirde, belediyede, bölgede, dernekte.
Bürokrasi.
O yüzden de belediye seçimleri ve yerel seçimlere katılmanın daha yüksek. Arada ulusal temsiliyet sıkışmış durumda. Artık bir manası kalmamış. Tabii siyasete de güven de yok. Ve her seferinde Cumhurbaşkanlığına uygun bir hükümet seçildiğinde bu parlamento, parlamento seçildiğinde özür dilerim, bu parlamentonun sadece işte bütün yasaları onayladığını ve bir işe yaramadığını düşünüyor özellikle e, gençler. O yüzden burada bir e, bir kriz var. Elbette Macron'un ikinci beş senesi zor geçecek. Zor geçecek çünkü bir taraftan solcular Macron'un yapmak istediği bütün liberal reformlara karşı çıkacaklar.
Ona gelelim de e, Samim, e, bu, bu önemli.
Hı hı.
Ondan önce sormak istediğim bir şey var. Aslında e, bir nevi benzerlik de diyebiliriz. Yani üçe bölünmüş bir Fransa var burada bizim karşımıza çıkan.
Doğru.
Aynen Türkiye gibi. Yani Türkiye'de e, bir seküler, e, Kemalist, cumhuriyetçi denebilecek bir kesim.
Doğru.
Bir tarafta e, bir, bir tarafta milliyetçi, Türk İslam sentezi denebilecek.
Koalisyon.
Yani e, İslamcılar ve e, ve radikal milliyetçilerin diyelim onlara da e, A K P, M H P ve onların çevresindekiler ve üçüncüsü tabii ki Kürt siyaseti, H D P.
O da koalisyon. Doğru. Doğru.
Üçe bölünmüş bir Türkiye var. Aslında farklı nedenlerle veya farklı dozlarda, renklerde olsa bile üçe dönmüş, bölünmüş bir Fransa ile karşı karşıyayız. Bu da belki ilk denebilir mi?
Çok doğru.
Doğru, ilk tabii ki. Yani bipolar, iki kutuplu Fransız siyasetinden artık tripolar, üç kutuplu bir siyasi siyasetine geldiğimiz açık. Front National, yani daha doğrusu şimdi Rassemblement National, işte bu popülist sağ dediğimiz aslında yerelde güçlüydü. Fakat seçim sistemi majoriter bir seçim sistemi olduğu için ve şimdiye kadar ikinci tura çıkanlar birleşip e, efendim popülist sağın adayını e, bertaraf edebildikleri için, birleşebildikleri için ulusal temsiliyette çok az milletvekili vardı. bir, iki, sekiz böyle gitti. bir, iki, sekiz. bin dokuz yüz seksen altıda göreceli bir seçim, proporsiyonel bir seçim yapıldı. Orada otuz iki tane milletvekili çıkartmışlar seksen altıda Mitterrand'ın zamanında. Daha sonra tekrar majoritere dönüldü. bir, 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 iki, sekiz, şimdi seksen dokuz. Yani sistem kendini tekrar update etti. Kendini, kendini tekrar sıfırdan bir aç kapa e, yaptı ve seksen dokuz milletvekilini götürdü.
Güncelledi.
Güncelledi. Bu çok büyük bir tehlike. Çünkü seksen dokuz milletvekilinin, popülist milletvekilinin e, Fransız meclisinde olması Fransız'daki Fransız kurumlarını tehlikeye sokan bir e, bir durum. Bildiğiniz gibi popülist e, siyasal akımlar iktidara geldiklerinde ya da muhalefette güçlü olduklarında devletin içerisine girmeye çalışan ve devletin D N A'larıyla oynamaya çalışan e, e, siyasal akımlar. Bunu Macaristan'da gördük, bunu Polonya'da gördük, Türkiye'de gördük, Amerika'da görecektik, görmedik. Yani Trump bir sene daha, bir dönem daha seçilseydi belki Amerikan sistemi de tamamen düşürdü. Fransa'da seksen dokuz milletvekilinin girmesi elbette büyük bir e, tehlike. Bunun en büyük mesuliyeti Macronistlerde. Yani Macroncuların altmış iki seçim bölgesinde elli sekizinde Macronistler e, e, popülist sağ adayın karşısından aleyhine çekilmeyi reddettiler. Bu hiç olmamıştı. Ne Chirac döneminde olmuştu, ne Mitterrand döneminde e, olmuştu, ne Hollande döneminde olmuştu. Yani dediler ki Macronistler girsinler. Girsinler, böylece sol zayıf kalsın. Bu bir büyük bir e, mesuliyet. Bence beş sene boyunca kimse bunu e, unutmayacak ve bence kanımca e, bu merkez sağ, liberal sağdan yeni bir cumhurbaşkanı seçilmesi çok zor. Bence bundan sonra beş sene sonra e, Fransa'da e, siyasi kavga bir taraftan radikal sol, diğer taraftan popülist sağ arasında gelecek ve bu ikisi de iyice merkeze e, çekilecek. Bu elbette Fransız sistemi için büyük bir tehlike.
Yani e, merkez solda da aynı şey herhalde söz konusu olacak. Bir de e, Philip'in, değil mi? Philip e, kurduğu bir, e, Edward Philip'in kurduğu bir e, hareket vardı.
Edouard Philippe mi? Evet. Edouard Philippe kendine bir parti kurmuştu.
Kurmuştu ama onun da e, e, öyle bir parlak bir sonuç e, elde edemedi.
Edouard Philippe yirmi altı milletvekili. yirmi altı milletvekili fena değil. Ee, şöyle, Edouard Philippe'in kurduğu e, parti bir nasıl diyeyim, Maki Partisi. Şöyle yapıyor Fransa'da siyasetçiler. Başbakan olduktan sonra kendilerine küçük bir tane şey kuruyorlar. Parti kuruyorlar. Böylece makiye çekiliyorlar. Sonra Cumhurbaşkanlığı seçimlerini bekliyor. Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde kendilerini yıpratmıyorlar. Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde aday oluyorlar. Beş sene sonra iki tane büyük aday var. Ee, şu anda işte Macron'un nasıl diyeyim mirasını alacak. Bir tanesi İçişleri Bakanı Gerald Darmanin ama çok yıpranacaktır beş sene e, boyunca. Yıpransın zaten. İkincisi Edouard Philippe. İşte bu e, kendi küçük parasının arkasına saklanacak olan Edouard Philippe. Bence beş sene sonra bu iki rakibi göreceğiz.
Göreceğiz ama e, senin az önce de söylediğin gibi merkez sağda e, Cumhurbaşkanlığı yarışındaki e, o e, geleneksel güç çok ciddi bir zaafa uğramış durumda.
Çok.
Gelelim e, az önce sen e, o konuya girmiştin, onunla e, yavaş yavaş toparlayalım.
Çok.
Şimdi e, yapısal olarak yani Macron yeni bir durumla karşı karşıya. Belki beklemiyordu bunu. E, onun için de belki bir şok. E, ve e, aynı zamanda e, tabii hangi konularda e, özellikle meclis içinde e, bir denge e, unsuru olacak olan e, Mélenchon'la yakınlaşacak. Yeni hükümette değişiklik yapmak zorunda kalacak mı? E, ki öyle görünüyor.
Tabii.
E, kalacaksa nasıl kalacak? Ve bundan sonraki o önümüzdeki beş yıllık Fransa siyaseti nasıl yürüyecek? Yani bu denge siyaseti yürüyecek mi?
Evet.
Çünkü az önce kutuplaşmadan söz ettik. Öyle e, zannedildiği kadar zayıf, e, belli belirsiz bir kutuplaşma değil. Çok sert e, bir ayrışma var Fransa siyasetinde. Nasıl yürüyecek bu işler?
Evet. Birincisi şöyle bir kural var. Milletvekili seçilmeyen bakanlar istifa etmek zorunda. Ee, yani e, şu andaki hükümette bildiğim kadarıyla dört bakan milletvekili seçilemediler, istifa edecekler. Yani her durumda hükümet değişecek. Başbakan e, Bordeaux e, seçildi, o başbakan olarak kalacak diye düşünüyorum ben. Ama tabii göreceğiz önümüzdeki saatlerde, bu bir. E, ikincisi, ben Macronistlerin e, Mélenchon'un partisiyle uzlaşacaklarını hiç sanmıyorum. Birçok konuda Le Pen'in önünü kesmek için İçişleri Bakanı Darmanin ve Macron Le Pen'e çok yakın politikalar yürüttüler. İşte e, ayrımcılık yasası, e, işte ne bileyim ben Fransa İslam'ı şartı, derneklerin kapatılması vesaire vesaire. Bence e, hakikaten orada bir uzlaşma arayacaklar ki asıl tehlike de burada zaten. Yani merkez sağ denilen şeyle popülist sağın birlikteliği, özellikle yasaları çıkartmak için. Yani ben Mélenchonistlerle bir işbirliği gideceklerini hiç e, hiç sanmıyorum. Zaten şimdi dolaşıyor. Darmanin'in bir tweet'i var. Gerald Darmanin İçişleri Bakanı işte baraj yapalım diyor ama kime karşı baraj yapalım? Sola karşı baraj yapalım diyor. Sağa karşı, popülist sağa karşı e, karşı değil. E, bir blokaj olacağını düşünüyorum ben de.
Özellikle yasa tekliflerinde e, çok büyük bir yasa teklifi, yasa değişikliği önergeleri verilecektir. Bazen binlerce, o binlerce e, bloke ediyor. En önemli konular elbette asgari ücret, elbette emeklilik yaşı, bildiğiniz gibi e, sol e, emeklilik başı yaşının altmışta kalmasını, e, emekliliğe gidebilme yaşının altmışta kalmasını savunurken e, sağ altmış beşe kadar gitmesini, çünkü daha uzun yaşadığımızı ve artık paramızın olmadığını e, söylüyor. Halbuki sol e, zenginliğin daha eşit paylaşılması gerektiğini söylüyor. Bu konular e, çok önemli gündemde olacaktır. Sarı yelekliler elbette, maaş eşitliği, kadın erkek eşitliği, ekoloji çok önemli çünkü ekoloji e, sol birlikteliğin içerisinde, sol koalisyon içerisinde vesaire. Bu konularda çok büyük bir çarpışma olacağını düşünüyorum. Fakat çarpışmanın iktidarla Front National, Rassemblement National arasında değil, iktidar ve Rassemblement National diğer taraftan sol arasında olacağını e, düşünüyorum. Beş sene sonra bir e, bir savaş alanı e, göreceğiz gibi gibi geliyor.
Yani çarşı karışacak.
Bence evet, ben çarşı karışacak, karışmaya başladı bile.
Çarşı karışacak.
Daha bugün karışmaya başladı bile.
Bu herhangi bir şekilde e, solun hükümete girmesi herhalde söz konusu değil, değil mi? Yani böyle bir yeni bir e, kohabitasyon dönemi söz konusu olabilir mi?
Öyle. Sosyalist Parti'nin içerisinde, Sosyalist Parti'nin içerisinde François Hollande dahil Mélenchon'un liderliğini reddedenler oldu. Bu reddedenler Macron'un ilk geldiği dönemde, yani beş sene önce işte ben ne sağım ne solum, sağdan da soldan, soldan da bakanlarım olacak demesine istinaden hükümete girmeyi kabul edebilirler. Yani ama hangi sol hükümete girer? Mélenchon'un hareketinin içerisinde girmeyen sol hükümete girer. Yarın elbette eski sosyalist bir bakanı e, ya da işte milletvekilini hükümette hükümette görebiliriz. Hatta ve hatta bu e, Mélenchon'un hareketine girmeyenlerin e, Macron'a kur yapmalarına şahit olmaya başladık bile. Daha dün akşam televizyonda başladık bile. Yarın öbür gün eski bir sosyalisti Macron'un bakanı olarak görmemiz, görmemiz işten bile değil bence.
Mélenchon çizgisinde olmayan e, Merkez Sol diyelim, Sosyalist Parti mensubu milletvekili sayısı aşağı yukarı kaç?
Evet. Şu anda on altı.
O da yetmiyor yani aslında çoğunluğu e, elde etmek için sayı olarak baktığımızda.
E, tabii yetmiyor. Tabii şeyle birleşmesi lazım. E, Cumhuriyetçilerle birleşmesi e, lazım.
Hmm.
Yani her durumda bir koalisyon e, koalisyon olacak. Çünkü, çünkü mutlak çoğunluğu alabilmek için Ensemble yetmiyor. Tabii ki o da e, o da yetmiyor. O yüzden bir koalisyon olacak. Fakat dediğim gibi Macron'un fazla büyük bir ideolojisini öne çıkartmadığı için Sosyalist Parti'den Mélenchon'un liderliğini kabul etmeyenler Macron'un arkasına takılıp bakan olma hayalleri kuruyorlardır diye düşünüyorum.
Peki e, Samim, belki bu son soru. E, böyle bir durumda bir empas, bir kilitlenme, tam bir e, donma hali e, söz konusu olabilir mi? E, ve e, yine bu sistemde bir erken seçim, yani çok işler iyice krize sürüklenirse parlamento seçimlerinin yeniden yapılması gibi bir e, duruma doğru sürüklenebilir mi Fransa?
Bugün Le Monde, ki Le Monde içeriden haber almasıyla ünlü, bir sene sonra Macron'un meclisi feshedeceğini ve seçime gideceğini yazdı. Bence büyük bir hata olur.
Feshetme yetkisi var mı onun?
Chirac tabii var.
Böyle he,
Chirac yaptı. Daha güçlü gelmek için yaptı.
hangi gerekçeyle feshedecek? İşlemiyor bu işler diye.
Hiç işlemiyor diyor. Tabii. Tamamen Cumhurbaşkanı'nın e, e, takdirine kalmış bir şey. Chirac yaptı bunu, feshetti. Daha iyi bir, daha güçlü bir çoğunluğa gelmek için e, tam tersi oldu. Sosyalistler geldi e, iktidara. Yani bence Macron tabii bu bin dokuz yüz doksan yedide olmuştu. bin dokuz yüz doksan yedide Macron yirmi yaşındaydı. Hatırlaması lazım. Genç bir cumhurbaşkanımız var. Hatırlaması lazım. Hatırlamıyorsa bile danışmanlarının hatırlatması e, lazım. Bence bir stratejik bir hata olur ama eğer blokaj olursa evet bir sene sonra e, Emmanuel Macron meclisi feshedebilir ve tekrar e, genel seçimlere gidebiliriz Fransa'da. Bu mümkün tabii ki.
Peki son olarak e, tabii Fransa seçimleri Avrupa, genel Avrupa siyaseti içinde ve e, bunun bir ucu tabii NATO'ya da çıkıyor ama A B siyaseti içinde Avrupa siyaseti önemli.
Ah, çok doğru.
E, bunun farkını hissedecek miyiz? Nasıl etki eder?
Ha, tabii hissedeceğiz. Macron kendisini, Emmanuel Macron kendisini artık Avrupa'nın lideri olarak görmeye başlamıştı. Neden? Çünkü Avrupa'da bir üçlü bir çekişme vardı her zaman. Ee, Büyük Britanya bir tarafta, Almanya diğer tarafta, Fransa ortada. Ve e, işbirlikleri yapılırdı. Büyük Britanya, Fransa ikilisi Almanya'ya karşı, Fransa, Almanya ikilisi Büyük Britanya'ya karşı vesaire vesaire. Macron ne geldi son beş senede, yani son ilk ilk döneminde bir Büyük Britanya Avrupa siyasetinden çekildi. Çekilmiş gibi yaptı, en azından Avrupa Birliği'nden çekildi. İki, Almanya'da Merkel dönemi e, bitti. Biraz daha görünmez bir dönem başladı. Geriye Fransa'da kalacak. Fransa kaldı ve Macron da, Emmanuel Macron da Fransa Cumhurbaşkanı olarak Avrupa'nın yeni lideri olarak kendini e, görüyordu. Şimdi biraz şarabına, Bordeaux şarabına ya da Alsace şarabına su katmak zorunda e, kalacak. Çünkü içeride büyük bir darbe aldı. İçeride artık o kadar e, güçlü değil. Avrupa liderliğine savunma, soyunmak o kadar kolay e, kolay değil. Gene buna e, buna çalışacaktır. Bildiğin gibi hemen e, daha seçim sonuçları da açıklanmadan trenle Kiev'e gitti. Trenle Kiev'e gitti Avrupa Birliği'ni e, temsilen ve e, şeye Ukrayna'ya Avrupa Birliği sözü e, sözü verdi. Sanki o sözü verebiliyormuş gibi. E, gene o role soyunmaya çalışacaktır. Fakat içeride zayıflaması e, tabii bunun önünde büyük bir engel.
Peki, e, Samim, çok teşekkürler bu e, sohbet ve değerlendirme için.
Ben teşekkür ederim.
Profesör Samim Akgönül, Strasbourg Üniversitesi Türkçe Etütler Bölüm Başkanı. E, kendisiyle Fransa seçim sonucunu, parlamento seçimlerinin ikinci turunun ve nihai turunun sonucunu konuştuk. Dramatik bir sonuç, parçalanmış, bölünmüş e, ve e, hayli e, bariz bir şekilde kutuplaşmış bir Fransa tablosu karşımıza çıkıyor. E, stabil, yani istikrarlı görünen Fransa siyasetinde bir sarsıntı oldu ve yeni artçı sarsıntılara da gebe gibi görünüyoruz. Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'un işi önümüzdeki beş yıl e, Samim'in de vurguladığı gibi hayli zor görünüyor. Durumu değerlendirmeye devam edeceğiz. Dinlediğiniz, izlediğiniz için teşekkürler. Böylelikle e, burada noktalıyoruz. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.